Merhaba, doksan dokuz derste Kur'an Arapçası altmış üçüncü ders kelime bilgisi H, Lam, Gaf, bu kök Kur'an-ı Kerim'de iki yüz altmış bir kez geçiyormuş. Kur'an Arapçası kelime bilgisinden takip ediliyor. Soldan sağa doğru halaka yaratı demek. Halik yaratan ismi fail anlamında kullanılıyor. Halak hakkıyla yaratan, halaka göre daha vurgulu bir ifadedir. Halk yaratmak anlamında, mastar halk anlamında da kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Huluk ise ahlaktır. Halk, dikkatini çekiyorum. Halk, huluk. Yani e, hareket değişince anlam değişiyor. Huluk, e, ahlak dediğimiz şey de zaten hulukun çoğuludur. Ama Türkçe'de sanki tekilmiş gibi kullanılıyor. Huluk, ahlak demek. Halk, yaratmak demek. Halk demek. Halak ise, halak ise nasip anlamındadır. Ee, yani yazılışları, hareketsiz yazılışları aynıdır ama anlamları farklıdır. Ona dikkat çekmiş oluyorum. Ayet-i kerimede örnekleriyle لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Lekad vurgu belirtiyor. Halakna biz yarattık. Faili söyledik. El insane insanı yarattık. Fi ahseni takvimin. Ee, en güzel şekilde, en güzel biçimde yarattık. Ve e, insan olan herkesi Allah en güzel şekilde yaratmıştır. Ve e, insanlık vasfından kaynaklanan masumiyet anne karnından itibaren başlar, ölünceye kadar da devam eder. İnsanlık vasfından kaynaklanan malikiyet, onun e, mülk edinmesi anne karnında bir cenin, e, annesinden babasından düşecek mirasça varis olabilir. Dolayısıyla mülkiyet hakkı da anne karnından itibaren başlar, doğumla gerçekleşir. Ondan sonra da ölünceye kadar devam eder. Dolayısıyla her insan için geçerlidir bu özellik. Ve bu yönüyle de لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim, en güzel şekilde yarattık diyor. Vurgu belirteyim hemen. Lakat özellikle lam-ı kasem kat tahkik edatıdır. Halak, e, halak, halakna fiil faildir. Faili söylediğim için el insane mef'ulü bihtir, mansup. Fi harfi cer, ahsen takvim isim tamlaması olmuş. Ahsen takvim e, yani yaratılış biçiminin en güzelinde yarattık diyor. Ve huve bikulli halkin alim. Ve huve Allahu Teala bikulli halkin alimun. Bu cümlenin yapısı e, yani kelime şey söyleyeyim. Allah her yaratmayı bilir. Her yaratmayı yarattığını da bilir anlamında. E, Huve alimun bikulli halkin. Huve alimun bikulli halkin. Melekleri yaratmayı da bilir, insanları yaratmayı da bilir. Ee, birisi ruhani varlıklardır, birisi bedenle bütünleşmiş varlıklardır. İnsanların içerisinde hayvanlar da e, ayrı bir alemdir ve bunların içerisinde memeli olanlar vardır, yumurtayla e, neslini devam ettirenler vardır. Yani yaratma adına ne varsa hepsini Allahu Teala bilir ve onları da zaten yaratmıştır buyuruluyor. Ve huve alimun, huve müpteda, alimun haber, bikulli halkin, onun e, sıfat müşebbehe deniyor buna. Onun e, ögesi deniyor. Bikulli halkin isim tamlaması. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkin cedid. İn eğer şart edatı e, cezmeder. Yeşe, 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 yeşe. Her fiilin faili mutlaka belirtilir. Yeşâ'udur bunun aslı. Cezm olduğu için yeşe olmuş. Dilerse, kim dilerse? Allah dilerse. Yüzhibkum, kim giderir? Yüzhib, yüzhib giderir. Kum sizi giderir. Gideren kim? Allahu Teala. Huvedir gene. Ve ye'ti getirir. Bir halkın cedid, yeni bir halk, yeni bir nesil getirir. Bir halkın cedid sıfat tamlamasıdır. Getirir. Ve yeti söylemedim bunu. Ama orada bir e, illetli harf var. İlletli harfin düşmesiyle meczum oluyor. Onu da burada söylemiş olayım. Allahu haliku kulli şeyin. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Ee, isim tamlaması zincirleme gelmiş. Allah müpteda, haliku haber, muzaf olmuş, külli muzafın ileyhtir, halikun muzafın ileyhidir ama şey kelimesinin ise muzafıdır. Haliku külli şeyin, her şeyin yaratıcısıdır buyuruluyor. İnne rabbeke huve el hallakul huvel hallakul alim. İnne rabbeke senin Rabbin. İnnenin ismi Rabbeke muzaf muzafın ileyh gelmiş. Huve zamiru fasıl deniyor buna. El hallaku in, innenin e, haberidir. El alim ona bağlı bir kelimedir. El hallakul alim yaratmanın her çeşidini bilir ve alimun bilir. Yani her çeşit yarat, her türlü yaratır ve bunların hepsini de bilir anlamındadır.
La halaka lehum fil ahire. La halaka burada e, halak kelimesi nasip anlamındadır. La halaka lehum, onların nasibi yoktur. Nasibi yoktur. Fil ahireti, ahirette nasipleri yoktur. Şuna dikkat çekin. La halaka, la ilahe illallah. Cinsini nefyeden la deniyor buna. La halaka, la ilahe, la ilahe. Yani la'dan sonra bir isim görüp isim de feta e, üzere ise, fetaysa ve tenvin yoksa o la ilahe gibi bir e, yapıdır. Cinsini nefyeden la deniyor buna. Hiçbir e, nasibi yoktur. Hiçbir anlamı vurgulu söylüyor. Lehum onlar için yoktur. Fil ahirete, ahirette hiçbir nasip pay yoktur diyor. Ve inneke sen le ala hulukin azim. Ve inneke sen, innenin ismi ke zamir olmuş. Le ala, le la mı muzahlaka deniyor. Ala harfi cer, hulukin, hulukin. E, innenin ismi şibih cümle gelmiş. Çünkü harfi cerle kullanılmış. Hulukin ahlak demek. Hulukin ahlak, azimin büyük bir ahlak üzeresin. Ahlak, Peygamberimizin şemaili vardır. Şemailde bir beden güzelliği anlatılır. Ama beden güzelliğine ahlak güzelliği de eklenir. Yani biz genelde bugün bunu ihmal ediyoruz. Ve inneke le ala hulukin azim. Sen büyük bir ahlak üzeresin buyuruyor Allahu Teala Peygamberimize. Teşekkürler.